Merhaba arkadaşlar, Spora Ses Ver kanalımıza hoş geldiniz. Sizlerle yine bir Spor Toto haftanın bültenini değerlendireceğiz. Değerlendirmeye geçmeden önce kanalımıza abone olmayı unutmazsanız bizi çok memnun edersiniz. Hala abone sayımızda istediğimiz seviyeye ulaşamadık. Geri dönüşlerimiz olumlu ama abone sayımızda bir türlü bir barajı aşamadık. Bu konuda sizlerin desteğini bekliyoruz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederiz. İsterseniz bültenimizi değerlendirelim. Bültenimiz yine geniş ve dar kupon şeklinde olacak. Evet, zor bültenlerden sonra bu hafta bir nebze olsun daha bilinen takımların maçları olacak. Avrupa Şampiyonası başlıyor. Avrupa Şampiyonası ağırlıkta bir bülten olacak. 10 maç Avrupa Şampiyonası'ndan, 5 maçta Brezilya Serie A'dan. İsterseniz bülteni değerlendirelim. Birinci maçımız Türkiye-İtalya maçı. Evet, milli takımımız turnuvanın açılış maçında sahne alıyor. Maç bilindiği üzere İtalya'da, Roma'da. İtalya turnuvanın ev sahiplerinden biri. Yani İtalya turnuva bizim gruptan birinci çıkarsa, diğer turlarda da elenmezse finale kadar maçlarını İtalya'da oynayacak. Bu İtalyanlara ekstra bir motivasyon sağlayabilirler birincilik açısından. Turnuvanın açılış maçları her zaman zordur. İlk açılış maçları gerçekten her takımı zorlar. Ben şöyle bir çıkarım yaptım. Yani biz bu zamana kadar katıldığımız turnuvalarda ilk maçları hep kaybetmişiz Avrupa Şampiyonası'nda. Yani 96'da kaybetmişiz. 2000'de İtalya'ya kaybetmişiz. Sonra gruptan çıkmışız. 2008'de Portekiz'e kaybetmişiz. Sonra gruptan çıkmışız. Yani ilk maçlarda bizim şansımız tutmuyor turnuvalarda. Dünya Kupası'nda da öyle. 2002'de Brezilya'ya kaybettikten sonra ilk maçta sonra yarı finale kadar çıkmıştık. Ben bu maçta maçın favorisini İtalya görüyorum. Hem kendi sahasında hem de maçlar yanılmıyorsam %33 kapasiteyle seyirci alınacak. Yani 15.000 taraftar olacak herhalde Roma Olimpiyat Stadı'nda. Ben İtalya'nın daha önde olduğunu görüyorum. İtalya zaten son 28 maçında kaybetmedi Mancini'den sonra. Zor bir maç olacak ama İtalya'yı önde görüyorum. İlk maçların, turnuvanın ilk maçlarının sürprizlere açık olmasından dolayı da 1-0 deniyorum. Dar ve geniş kuponlarda İtalya kaybetmez. 0-2 şeklinde oynamanızı tavsiye ediyorum. İkinci maçımız Galler İsviçre maçı. Bizim grubumuzun diğer iki takımı. Ben İtalya'ya kaybetsek de gruptan çıkacağımızı düşünüyorum. Galler ve İsviçre karşısında bizim daha şanslı olduğumuzu düşünüyorum. Bu maçta da şanslı gördüğüm takım az da olsa İsviçre ama beraberlik çok beni çok fazla beraberliğe itiyor bu maç. Bunun sebebi de tipik ada takımlarının, yani Galler gibi takımların çok sağlam defans hattına sahip olması. İsviçre'nin de hücum hattı gerçekten etkili oyuncular var. Shaqiri, Embolo, Seferovic gibi ama İsviçre'nin de Galler'in kilidini çözebilecek mi ondan pek emin değilim. O yüzden dar kuponda 0, geniş kuponda ise İsviçre yenilmez 0-2 şeklinde oynamanızı tavsiye ediyorum. Üçüncü maçımız Danimarka-Finlandiya maçı. Evet, Finlandiya bir sürpriz yaparak turnuvaya geldi.
Danimarka ise büyük turnuvaların gediklisi. Oldukça tecrübeli ve iyi bir kadroları var Danimarka'nın. Bu maçta ilk maç olması iki takım açısından da şöyle avantaj. İkisi de uzun İskandinav takımları, o sebeple yani birbirlerine alışkınlar. O yüzden ilk maçtaki zorluklar diğer takımlara göre çekmeyeceklerdir. İkisi de futbol yapısını birbirine biliyorlar, Danimarka ile Finlandiya. Ben bu maçta Danimarka'nın favori olduğunu düşünüyorum. Dar ve geniş kuponlarda Danimarka kazanır bir şeklinde oynamanızı tavsiye ediyorum. Dördüncü maçımız Belçika Rusya maçı. Bu da zor maç. Rusya maçı kitlemeye çalışacaktır. Belçika'nın çok etkili hücum silahları var. Şu anda bu jenerasyon bir kupa kazanmadan tamamlayacak mı, tamamlamayacak mı? Bu onun turnuvası olacak Belçika açısından. Belçika'nın bu jenerasyonunun bana göre bir de Dünya Kupası oynayabilirler 2022'de. Defans oyuncularından birkaç eksik olabilir. Son turnuvalarından biri olacak Belçika'nın bu altın jenerasyonun ve şu ana kadar o altın jenerasyon kupa kazanamadı. Hem her ne kadar ülke sıralamasında birinci sırada olsalar da kupa kazanamadılar. Ben Belçika'nın bu maçta favori olduğunu düşünüyorum. Açılışta hata yapmak istemeyeceklerdir. Dar ve geniş kuponlarda Belçika kazanır 1 şeklinde oynamanızı tavsiye ediyorum. 5. maçımız İngiltere-Hırvatistan maçı. Benim turnuvadaki en büyük iki favorimden biri İngiltere. Açılışın maçının Hırvatistan'a denk gelmesi İngiltere açısından biraz sıkıntılı geçecektir. Çünkü Hırvatistan gerçekten böyle turnuvalarda çok iyi oynuyorlar. Son Dünya Kupası'nın finalisti. Gerçekten etkili takım. Yani bir şekilde büyük takımlara karşı turnuvalarda hep başarı elde ediyorlar. Kadroları çok tecrübeli. Her ne kadar oyuncular yaşlansa da yine de tecrübe faktörü çok ön plana çıkıyor. Ayrıca çok etkili genç oyuncular da var Hırvatistan'ın. İngiltere de genç bir takımla geliyor. Ben bu maçın ortada olduğunu düşünüyorum. Yani 3 ihtimalli bir maç olduğunu düşünüyorum ama İngiltere'nin sağlam yapısıyla bu maçta kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Dar ve geniş kuponlarda İngiltere kaybetmez. 1-0 şeklinde oynamanızı tavsiye ediyorum. 6. maçımız Avusturya Kuzey Makedonya maçı. Ben yanılmıyorsam Makedonya, Yugoslavya ve Sovyetler Birliği ayrıldıktan sonra, Yugoslavya ayrıldıktan sonra ilk turnuvası olacak Makedonya'nın herhalde. İlk büyük turnuvası olacak. Avusturya ise iyi bir kadrosu var. İyi oyuncular var. Bana göre sürpriz yapabilirler turnuvada. Yani gruptan çıkıp bir iki tur atlayıp çeyrek final falan oynayabilirler. Bu beni yanıltmaz. Ben bu maçın favorisini Avusturya olarak görüyorum. Dar ve geniş kuponlarda Avusturya kazanır şeklinde oynamanızı tavsiye ediyorum. 7. maçımız Hollanda Ukrayna maçı.
Görece baktığımız zaman maçta Hollanda favori gözükse de ben maçın çok çok zor geçeceğini düşünüyorum. Ukrayna gerçekten çok fizik olarak Hollanda'yı çok zorlayabilir. Hollanda'nın biliyorsunuz yani Hollanda fizik olarak güçlü takımlara karşı çok zorlanıyor. Zayıf kendince denk takımlara karşı, yani futbol oynamak isteyen takımlara karşı daha rahat oynuyor ama oynatmamaya çalışan takımlara karşı çok zorlanıyor. Çünkü o altın jenerasyondaki hücum oyuncuları artık Hollanda'da yoklar. Yani bu Sneijder'ler, Van Persie'ler, Nistelrooy'lar, Robben'ler artık Hollanda'da yoklar. O yüzden sıkıntı yaşayabilirler Ukrayna karşısında. Ben bu maçı sıfıra ağırlık görüyorum ama Hollanda'nın turnuvaya iyi başlamak isteyeceğinden dolayı dar ve geniş kuponlarda Hollanda kaybetmez 1-0 şeklinde oynamanızı tavsiye ediyorum. 8. maçımız İskoçya Çekya maçı. Bana göre bültenin en karışık maçı, en zor maçı. Hem ilk maç olması sebebi hem de takımların birbirine denk olduğunu düşünüyorum ben. Her ne kadar Çekya bir adım önde gibi dursa da İskoçya, Galler gibi maçları kitleyebiliyor. Fizik olarak gerçekten rakiplerine üstünlük sağlayabiliyor ada takımları. Ben bu maçta gerçekten ne oynarsanız hissiyatınızla oynamanızı tavsiye ediyorum. Ben zor bir maç olarak düşünüyorum. Bültenin en zor maçlarından biri olarak görüyorum. Dar kuponda Çekya yenilmez 0-2, geniş kuponda ise 1-0-2 kapalı şeklinde oynamanızı tavsiye ediyorum. 9. maçımız Polonya Slovakya maçı. Şu anda Polonya'nın elinde çok önemli bir silah var. Robert Lewandowski. Şu anda dünyanın en etkili santrforu Lewandowski. Bu sene de Gerd Müller'in rekorunu kırdı. Bundesliga'da 41 gol attı. Yani inanılmaz bir oyuncu. Her ne kadar bu performansı milli takımda gösterememiş olsa da yine de Polonya'nın kadrosunun ben Slovakya'dan daha iyi olduğunu düşünüyorum. Bu maçın favorisini Polonya olarak görüyorum. Çünkü Polonya eğer gruptan çıkıp bir yerlere gelmek istiyorsa bu tür maçları kazanmak zorunda. Ben dar ve geniş kuponlarda Polonya kazanır 1 şeklinde oynamanızı tavsiye ediyorum. 10. maçımız İspanya İsveç maçı. Bu da zor bir maç ama benim Brezilya Ligi'ndeki maçların zorluğundan dolayı ve bu maç Toto bülteninin 15. maçı. 15. maçlara benim ne oynadığımı biliyorsunuz yani ne oynarsanız oynayın ben tek oynuyorum. Siz de yani bu görüşüme katılıp katılmayabilirsiniz. Bu tamamen sizin elinde. Bu benim tamamen yıllardır benimsediğim strateji. Ben 15. maçı tek atıyorum. Bu sebepten dolayı İspanya'yı banko 1 şeklinde oynadım. Ama dediğim gibi siz 15. maç stratejisine bakmazsanız ve diğer maçlarda tek atabileceğinize güveniyorsanız bu maçta da çiftleyebilirsiniz. Beraberlikte çıkarsa ben bu maçta şaşırmam ama İspanya'nın turnuvaya iyi başlamak isteyeceğini düşünüyordum. Önemli bir eksikliği var. Sergio Ramos milli takıma alınmadı. İspanya'nın geçmiş yıllardaki o şaşalı, o yenilmez kadrosunun eskisi gibi olmadığını görüyoruz. Gerçekten o kadroya göre biraz daha zayıf bir kadrosu var İspanya'nın ama sonuçta İspanya İspanya'dır. Ben dar ve geniş kuponlarda 1 oynadım. 11. maçımız Grêmio Paranaense maçı. Grêmio Benim bu sene Brezilya Serie A'dan ilerleyen haftalarda ne yapacağını çok merak ettiğim bir takım Grêmio. Bakalım ne yapacak Grêmio, çünkü iyi oyuncular kadrolarına kattılar. En son Bayern Münih'ten Douglas Costa'yı aldılar, Brezilyalı. Bakalım ne yapacaklar ilerleyen haftalar. Ben Grêmio takibimde olacak ama şu anda ligin ilk haftaları. O yüzden dar ve geniş kuponlarda 1-0 Grêmio yenilmez. Yani Banko Grêmio'ya atacak kadar güvenemedim. 12. maçımız Fortaleza Sport Recife maçı. Bu da aslında ortada bir maç ama Sport Recife'nin performansını hiç izleyemedim bu sene. Fortaleza'yı geçen hafta internasyonel maçında izledim. Etkili oynadılar gerçekten. Internasyonel'i 5-1 yendiler. Fortaleza'nın ben Sport Recife'yi izleyemediğimden dolayı bu maçta hata yapmayacağını düşünüyorum. Dar ve geniş kuponlarda Fortaleza kazanır bir şeklinde oynamanızı tavsiye ediyorum. 13. maçımız Palmeiras Corinthians maçı. Evet, Brezilya'nın en büyük derbilerinden biri Palmeiras Corinthians maçı. Palmeiras Flamengo ile beraber şampiyonun en büyük iki adayından biri. Maçın mutlak favorisi Palmeiras ama derbi olduğu için ve Corinthians da lige felaket kötü başladığı için Corinthians bu maçta bir reaksiyon gösterebilir. Palmeiras daha güçlü bir takım ama derbi olmasından dolayı muhakkak sıfırı oynamanızı tavsiye ediyorum. O yüzden dar ve geniş kuponlarda Palmeiras yenilmez 1-0 şeklinde oynamanızı tavsiye ediyorum. 14. maçımız Atletico Mineiro Sao Paulo maçı. Sao Paulo için sezon gerçekten felaket başladı. Şu anda galibiyet alamadılar henüz ligde. Atletico Mineiro ise lige iyi başlayan takımlardan biri. Bana göre bu maçın favorisi de Atletico Mineiro ama Sao Paulo'dan da bir reaksiyon bekliyorum. Ben maçın çekişmeli ve kısır geçeceğini düşünüyorum. O yüzden dar ve geniş kuponlarda Atletico Mineiro yenilmez bir şekilde oynamanızı tavsiye ediyorum. 15. maçımız Flamengo America Mineiro maçı. Flamengo dediğim gibi Palmeiras'la beraber ligin şampiyonluk adayı. Çok etkili bir hücum hattı var. Özellikle Gabriel Barbosa, yani sizin bildiğiniz adıyla Gabigol Flamengo'da oynuyor Inter'den sonra. Çok etkili. Geçen sene Brezilya Serie A'nın gol kralı olmuştu. Libertadores'te de çok etkili işler yapmıştı. Ben Flamengo'nun bu maçta kazanacağını düşünüyorum. O yüzden dar ve geniş kuponlarda 1 Flamengo kazanır şeklinde oynamanızı tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, bülten değerlendirmemizin sonuna geldik. Dar kuponumuz 64 TL, geniş kuponumuz 384 TL tuttu. Ben yine dediğim gibi dar kuponumu oynayacağım. Geçen haftaki arkadaşın sorusuna yine bir katkıda bulunmak için dar kuponumu oynayacağım. Siz bütçenize göre bu meblağı daraltabilirsiniz, çoğaltabilirsiniz. Tamamen bu size kalmış bir olay. Biz burada sadece maçlarımızı yorumluyoruz. Nacizane size bir fikir sunuyorsak ne mutlu bize. Dediğim gibi videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmazsanız bizi çok memnun edersiniz. Şimdiden hepinize bol şanslar, bol kazançlar, iyi hafta sonları dilerim.